Sigara Samsun, Samsun, hakiki siyah Samsun, sigara vereyim abi bir paket.
Ver bir paket.
Buyur abi.
Kaça?
25 lira abicim.
Ulan devletin 15 liralık sigarasını 25 liraya satmaya utanmıyor musunuz?
İşine gelirse ya, Allah Allah.
Soygun lan bu yaptığınız, yürü bakalım karakola!
Ne oluyor ya? Bıraksana abicim.
Yürü!
Ulan dünyada namuslu bir sen mi kaldın be orospu çocuğu?
Beni arzu edersen cebine bolca para koyup dükkana gelirsin.
Ulan dünyada bir namuslu sen mi kaldın orospu çocuğu?
Çakır Emin'in kiralık adamı. Mani olmaya çalışanı tanıyamadım. Siz gidin abi. Durma buralarda kardeşim, çabuk tüy!
Milyonluk hal ağalığı sinemayı kana boyadı. Adanalı Kemal'in fedaisi Hüseyin, rakipleri Çakır Emin'in adamını vurdu. Ünlü kabadayıların hesaplaşmasında Adanalı Kemal yeraltı dünyasının en güçlüsü olduğunu kanıtladı. Adanalı Kemal.
İyi sıyırdık yakayı. Hüseyin'e hapiste iyi bakılsın. Ona da ailesine de para gönderin.
Peki abi.
Ömer adında biri geldi.
Kimmiş bu?
Beni görürse tanır dedi.
Al içeri.
Yaklaş delikanlı. Cesaretin sayesinde hayatımı kurtardın. Sana bir can borçluyum. Al. Bu bileğinin hakkı.
Kendini bana borçlu sayıyorsan, para değil, iş istiyorum.
Ne işi?
Senin emrinde ne iş olursa.